Öncelikle hoş geldiniz. Hep tekrar ettiğim bir şey vardır ki konuşma başlarken. Bir sergi açmanın zorluğu, sanatçıya mahcup olur muyum korkusu gün boyunca insanı yer bitirir. Bu korkumu yenen de buraya katılan sizlersinizdir. Çünkü her insan yaptığı işin seyredilmesi, beğenilmesi ve gezilmesiyle ilgili endişelerinin yok olduğunu sizlerin varlığıyla o korkudan kurtuluruz. Onun için hepinize ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman yaptığım gibi yine de sizlere teşekkür ederim. Başlamak istiyorum. İnsanların baktığı yeri görmesiyle ilgili, sanatın baktığı yeri görmesiyle ilgili bir fark olduğunu hepimiz biliyoruz. Hakan Esmer'in resimlerine baktığınızda bu söylemiş olduğum bakma ve görme kavramını birebir yansıttığını, gerçeğin ta kendisi olduğunu görüyorsunuz. Öyle sanıyorum ki renkçiliği çocukluğunda yaşamış olduğu, doğmuş olduğu kentle ve yöreyle çok ilgili. Tablolara baktığınız zaman Karadeniz dokumalarının renklerini, o çizgiselliğini yakalamamak mümkün değil. Onun için sanatçı çocukluğundan getirmiş olduğu, dağarcığında biriktirdiği ve bilinçaltına yerleştirmiş olduklarını yetenekleri ve kurgularıyla ve kararlılıklarıyla ortaya çıkardığı zaman işte böyle bakılmaya doyulmaz eserler yaratıyorlar. Hakan Bey'in eserlerini bakarken lütfen bu gözle bakmak çok daha doğru olur diye söylemek istiyorum. Bir avantajımız şudur. Antalya'da bu sergileri, bu sanatçıları sizlerle buluşturmanın bana vermiş olduğu, galerimize vermiş olduğu mutluluk da ayrı bir keyif. Bunu da söylemek isterim. Tabii ki bu aradaki teşekkürüm de sanatçılarımıza. Birçok eğitimcinin yapmadığı bir şeydir. Genç yetenekçi sanatçılarını ve öğrencilerini asla terk etmeyen, onları bir arada toplayan, onları yurt dışında sergilere götüren bir yapısı var. Bunun örneği burada Berk'tir. Berk öğrenciyken ve öğrencileri Norveç'te, Fas'ta, Fransa'da, Tunus'ta sergiler yaptılar. Burada birçok sanatla ilgilenen arkadaşımız var. Bu arkadaşlarımızın birçoğu bile hala buralarda gidip sergi açmamıştır. Ama bu çocuklar genç yetenekleri ellerinden tutup önder olup yol gösteren, yola devam ettiren bir hocanın önderliği çok farklı bir şeydir. Onun için sizi ayrıca kutlamak isterim. Elinize sağlık, hoş geldiniz. Söz sizin. Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Herhalde 22 resmi konuşmadan daha kolay yaparım. Ben öncelikle teşekkür ederek başlayayım çünkü biz Trabzon doğumluyum. Eskişehir'de yaklaşık 18 yıl akademide çalıştım ve son 3-4 yıldır da istifa ettim ve kendi atölyemde sanatımı yürütüyorum. Teşekkür etmem gerekiyor çünkü biz bazı kentleri ve bazı şeyleri ıskalamışız. Eskişehir'de yaşayıp bu işin sadece İstanbul ve Ankara'da olduğunu ve bizim oralardan sadece beslendiğimizi düşünürken küçük bir şey ıskalamışız. Bazı kentlerden de beslenebileceğimizi, oradan faydalanabileceğimizi, bakabileceğimizi, görebileceğimizi hissettim ve bunda da çok geç kalmadığımı düşünüyorum. Onun için özellikle Orkun Ozan Sanat Galerisi ailesine çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık herhalde 2-3 yıl öncesinde bir Süleyman Hoca vasıtasıyla bir telefonlaştık. Çok sevdiğim bir hocam, büyüğüm. Onunla birçok projeye imza attık. Telefondan sonra da çok güzel şeyler bizi bir yolda kesiştirdi ve Berk'le tanıştık. Berk benim öğrencim oldu. Daha sonra da bu ailenin bir parçası olduğunu öğrendim. Eskişehir'de yaptığımız bir görüşme sonrasında da burada tarihleri belirledik. Ondan dolayı burada olmaktan çok mutluyum. Bu dizinin de ilkini biz tabii ki Ankara'da, sonra Antep'te, en son bir ay önce Eskişehir'de, şimdi Antalya'da ve 13 Mayıs'ta da Trabzon'da sonlandıracağız. Böyle bir gezim yapıyoruz. Çok güzel renklerle buluşuyoruz. Uzaktan takip edebildiğimiz, artık sanal ortamda sadece küçük bir kareden yüzünü gördüğümüz kişileri burada görüşmek, tanışmak fırsatını buluyoruz. Yaşamdan 3 konulu resim sergimde uzun zamandır üstünde durduğum bir Heyamola serisi var. Tabii ki bunu Karadeniz'e bağlamanız hemen mümkün. Oranın çocuğuyum. O deniz hayatının, balıkçıların hayatının, yaşadıkları coğrafyanın çok önemli olduğunu ortaya koyan, kendi üslubumla anlattığım bir seri. Yaklaşık 4-5 yıldır bu seriyle uğraşıyorum. Arada tabii ki biraz önce Himmet Bey'in de bahsettiği öğrencilerimle yaptığım yurt dışı seyahatlerinden çıkan, oradaki beslenmeden ortaya çıkan Kafe Diyaloglar serisi. Bu Hollanda ve Paris ağırlıklı.
Oradaki kentlere dikkat ettiğinizde Paris dokusunu zaten hissedeceksiniz. Ve son olarak da bundan sonra biraz daha fazla üstüne gideceğim. Bana göre sağ taraftaki 4 60-60 tablonun yer aldığı Soyutlamalar serisi. Önümüzdeki dönem yoğun bir şekilde onun üzerine eğileceğiz. Mevsim habercileri, mevsimi haberdar eden çiçeklerin benim kendi üslubumla yine bir seri oluşturacağım ve portreler serisiyle devam edeceğim. Onun için bu üçünü bir araya getiren bu serginin burada olması beni ayrı bir şekilde gururlandırdı. Aileyle tanışmam beni çok mutlu etti. Çok güzel bir aile. Ve Antalya'nın tabii benim bir bağım var. Ablam burada yaşıyor ama sadece gezmek ve seyahat etmek, Eskişehir'de artık Eskişehirli olduk. 20 yıldır orada yaşıyoruz. Soğuğu burada nefes almak için, güneşi görmek için gelip ikamet ettiğimiz, kısa süreli ikamet ettiğimiz kentte atölyemden bu kadar eseri çıkarıp burada bu imkanı bana sağladıkları için galeriye özellikle çok teşekkür ediyorum. Genç arkadaşlarımızdan bahsetti. Onunla da küçük bir şey söyleyeyim. Evet, ben Trabzon'dan mezun oldum. Eskişehir'de yüksek lisans ve hocalık hayatım geçti. Ama yani bir kuşak gidiyor. Orta kuşak ve arkadaki kuşağa dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü özellikle bunu yurt dışında Türk resminden, Türk sanatından bir kesit sunduğunuzda hissediyorsunuz. Durduğumuz noktayı arkadan hangi arkadaşın geleceğini ve o noktada beraber durabileceğimizi test edip onlara destek olmamız gerekiyor. Özellikle 2008 yılında Anadolu Üniversitesi'nde, hatta öğrencilerimizden bir tanesi de burada, uzun zamandır görüşmüyoruz, yüz yüze geldik. 2008'de bir projeyle başladık ve bu proje bizi, öğrencilerimizi Amerika'ya kadar götürdü. Tamamen sosyal bir proje. Yaptığımız tüm eserlerin fiyatları, kazandığımız şeyi bir havuza atıp parayı o arkadaşlarımızla işte Almanya, Amerika, Tunus, Fransa'ya özellikle 4-5 defa seyahat ettik. Ve yurt içinde de bazı kentlere gidiyoruz. İşte Tekirdağ, Karadeniz, Mardin, o kentlerin izlenim, yorum diye geri dönüşünü öğrencilerimizle galerilerde, profesyonel ortamlarda sergiliyoruz. Bu da onlara tabii yeni bir kapı aralıyor. Çünkü onların profesyonel ortamla buluşması, o ortamdaki eksikliklere şahit olması ve bizim yanımızda şahit olması bazı heyecanlarını ve şeylerini de kırıyor. Sırt sırta veriyoruz. Onlarla güzel yol aldığımı ve onların bu enerjisinin aslında bana da bir enerji verdiğini hissediyorum.
Kendilerine de teşekkür ediyorum. Belki neredeyse.
Kaçıyor şu anda.
Çünkü biz hoca olduğumuz arkadaşlar belki de istifa etmemin nedeni, şimdi istifa ettiğim için rahat konuşabilirim. Bundan kaynaklı yardıma biraz uzağız, paylaşıma biraz uzağız ki paylaşmak yani bu her yerde geçerli değil tabii.
Hocalarımız var ama. <laughs>
Yani buradaki hocaları da takdirle zaten tanıyorum, ediyorum, hepsinde sohbetim var. Ama paylaşmak çok önemli. Yani sadece bir sanatçının atölyesine çakılıp da boyayla ve fırçayla kendi dilini oluşturması tabii ki onu bir yere götürüyor ama sağımdaki, solumdaki, arkamdan gelecek kişilerle bunu paylaştığım zaman onlar belki benim durumuma gelip arkasını düşünür hale geldiğinde belki daha rahat hissedecekler. Belki onlar çok fazla bu hissi alamıyorlar ama ben onlardan aslında güç alıyorum. Bana ciddi anlamda güç veriyor ve buraya gelmemi belki onlar sağlıyor büyük ölçüde. Onun için hem onlara teşekkür ediyorum hem de bu ortamda sizlerle buluştum. İnşallah ileride başka ortak projelerimizde, bu bahsettiğim projelerle de burada tekrar tanışma, buluşma imkanım olur. Onun için herkese çok teşekkür ediyorum.
Tufancığım, epeydir sessiz kaldın sen.
Tufan Hocam'la da çok güzel bir paylaşımımız var.
Evet.
Dışişleri Bakanlığı'nda çok güzel bir ortak sergimiz var.
İyi akşamlar arkadaşlar, sevgili sanatseverler. Yine sanatsever yüzleri, dostları bir arada görmek çok güzel. Himmetçim yine büyük özverilerle Antalya'da bir güzel olaya daha imza attı. Bu imzada katılımcı olarak da Hakan dostumu burada görmekten ben çok son derece mutlu oldum. Bundan 2 yıl önce Dışişleri Bakanlığı'nın özel galerisinde yaptıkları bir çağrıyla kuşları oraya uçurduğumuzda sevgili hocamın teknelerini de oraya demirlediğini gördüm.
Evet.
Gerçekten çok coşkulu bir sergiydi. Güzel bir mekandı. Katılım, ziyaretçi sayısı biraz az olmakla birlikte doğru bir sergiydi. Onun için hocamı kutluyorum. Çok güzel işler. Gençlere yapmış olduğu katkı, gençlerin önünü açması için koymuş olduğu, ortaya koymuş olduğu çalışma hakikaten herkesin yapması gereken, özellikle bu ortamda bütün belli bir devreyi aşmış sanatçı arkadaşların gençler ve halk için yapacağı çok önemli çalışmalardan birisi olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani bugünkü ortamda birçok şeyi düzeltecek olan şeylerden en önemlisinin de sanat ve kültürün olduğuna inanıyorum ama maalesef biraz geriye gidiyor gibiyiz. Bugün çok güzel. Himmet kardeşime tekrar çok teşekkür ediyorum. Hakan Hocama da ellerine sağlık diyorum. Sizlere de katılımlarınızdan dolayı çok, çok teşekkür ediyorum. Her zaman bunun tekrarlarını diliyorum.
Bu bir açlık. İnsanların sadece fizyolojik açlıkları değil, ruhsal açlıkları da vardır. Ruhsal açlıklar da sanatla doyar. O nedenle bu etkinlikler son derece önemli. Orkun Ozan Galeri bunu çok güzel bir şekilde yerine getiriyor Antalya'da. Galiba Antalya'da da tek yer burası. Bu işi Himmet kardeşimiz üstlendi götürüyor uzun zamandan beri. Kendisine bu bakımdan ne kadar teşekkür etsek azdır. Bütün sıkıntılara, bütün zorluklara rağmen olağanüstü güzellikteki yaratıları bizimle buluşturuyor. İnsanları önümüze getiriyor. O eserleri yaratan insanları önümüze getiriyor. Bir arada oluyoruz. Sunum da gayet güzel, ortam gayet güzel, insanlar çok güzel, çok hoş.
Şarap güzel mi abi?
Hakan Esmer, şarap gayet güzel. Ben üçüncü kadehimi rica ettim, getirdi, böyle gizli verdi ama. Son kadehimi gizli verdi. Hakan Esmer kardeşime çok teşekkür ediyorum. Özellikle sizlere ve sevgili dostuma, kardeşime çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.